Merhabalar herkese. Bu videoda Bitcoin'in teknik analizini kısa, orta ve uzun vadede nasıl e, hareketlenmeler olabileceğini, aynı zamanda diğer altcoin'lerle, e, Ethereum olsun, B N B olsun, bu majör coin'lerle ilgili de birkaç konuşma yapacağım. Şimdi videonun başında birkaç noktadan bahsetmek istiyorum ki bununla alakalı Twitter'da da bazı paylaşımlar yaptım. E, dün ben short işlem açtığımı söylemiştim arkadaşlar. Bunun üzerine gerçekten yani bir sürü insanın tepkisini çektim. Bana özel mesajlardan işte, e, böyle şimdi kimseye kötü bir şey demek istemiyorum ama gerçekten çok yanlış düşüncelerle yazılan mesajlar mı olsun? İşte takipçi, takipten çıkmak mı olsun falan filan. E, yani gerçekten başımıza gelmeyen kalmadı bir short işlem açtığımızı söyledik diye. Arkadaşlar bakın şunu ısrarla söylemek istiyorum ki ben bunu zaten bütün analiz videolarımda söylüyorum. Şu an bir akümüle dönemi içerisindeyiz. Biz kırk binde de olsak, yani, e, kırk binde de olsak, yirmi beş binde de olsak biz akümüle bandı içerisindeyiz. Şu an bir konsolidasyon dönemi içerisindeyiz arkadaşlar. Bunu herkes gerçekten, e, kavramasını istiyorum bunun ve ben, ben bunu sürekli söylüyorum. Yani bu fiyat aralıkları alım için uygundur. Ama nasıl bir alım? Bu kesinlikle yıl sonunda veya, e, bir sonraki yılda değerlendirmek için bir alım yapılmalı şu anda. Ben arkadaşlar, e, yani size nasıl anlatabilirim bunu? Bakın swing trading dediğimiz bir kavram vardır bizim. E, ben bütün işlemlerimi, yani bütün değil, işlemlerimin yüzde seksenini bu swing trading stratejisiyle yaparım. Yani zaten benim incelediğim zaman aralıklarına bakarsanız ben sürekli dört saatlik, bir saatlik ve günlük grafiklerde işlemler paylaşıyorum. Neden? Çünkü, e, benim açtığım short işlem günü geliyor, zamanı geliyor, bir hafta boyunca açık kalıyor. Bakın benim açtığım long işlem de aynı zamanda iki gün açık kalıyor, üç gün açık kalıyor, dört gün açık kalıyor. Ben bu şekilde işlemlerimi açıyorum. E, swing trading stratejisi, e, bu şekilde oluyor. İsterseniz araştırabilirsiniz. Onun da haricinde bakın, e, şimdi benim burada paylaştıklarım, yani kendi price action'larımı paylaşıyorum sizlerle. E, yani kendi fiyatlara göre hareketlerimi paylaşıyorum. Yani aldığım pozisyonları paylaşıyorum. Ama bu benim şu an için short işlem açtığım, yani, e, şu anda bir düşüş beklediğim, kripto paralar ölecek, kripto paralara yatırım yapmayın, işte, e, alın kaçın falan filan, bu tarzda millete korku salmaya çalışmıyorum. Ben sadece, e, bir düşüş beklentisi içerisine girdim yakın zamanda. Bu beklenti sonucunda da gelmesini, e, düşündüğüm bir hedefim var benim. O, o hedefte yirmi dört bin dolara gösteriyor ki bunların hepsini anlatacağım. Fakat benim bunları düşünmem uzun vadede, e, kripto paralarla ilgili kötü düşündüğüm anlamına gelmiyor. Gerçekten bunu, e, anlamanızı rica ediyorum. Sadece şu anda bir aylık e, bir düşüşün olabileceğinden bahsedeceğim. Bu video içerisinde bütün detaylarıyla konuşacağız zaten bunları. Videonun başında bana bu kadar tepki gösteren, short işlem açtım diye bana tepki gösteren insanlara baştan bu açıklamayı yapmak istedim. Ben de sizler gibi kripto paraya inanan, sektöre yatırımını yapan ve gerçekten de ileride çok büyük değerler kazanabileceğini, ki zaten e, gerektiği kadar değerini kazandı, hala daha çok büyük potansiyeli olduğunu düşünen bir yatırımcıyım. E, videonun başında böyle bir açıklama yapmak istedim. Şimdi neden yirmi dört bin dolar beklentim var ondan bahsedeyim ve ben neden e, şu tarzda tweetler attım. Dedim ki e, özellikle bu sıcak havalarda short giymeyi tercih ettiğinden otuz bir bin yedi yüz altında bir, sapa-, bir saatlik kapanış bile görsem short işlem açacağım, bir an önce short mevsiminin bitmesini diliyorum diye eğlenceli bir tweet paylaştım burada aslında. Yani benim aslında dediğim burada tek dediğim otuz bir bin yedi yüz dolar, yani bizim çektiğimiz şu son dönemde çektiğimiz Fibonacci'mizin sıfır iki yüz otuz altı çizgisi benim için arkadaşlar çok sağlam bir destek çizgisidir. Bundan bahsediyorum. Tek söylediğim şey bu. Ve daha sonrasında otuz bir bin yedi yüz bandının altına kırdığımızda da short işlemi açtığımı buradan geldim duyurdum. Daha sonrasında detaylı bir, e, analiz paylaştım ve daha sonrasında da garanti hamleler yapmak isteyen arkadaşlar içinse bakın direkt pozisyona girmek istemeyenler, e, yani gerçekten de tam nokta atışı pozisyona girmek isteyenler için de bir B planı da burada paylaştım. Hepsinden bahsedeceğim zaten şimdi. Bakın arkadaşlar, e, şimdi bizim bir Fibonacci çizgimiz var. Uzun zamandır konuştuğum, benim her analiz videomda bu Fibonacci çizgisi üzerinden Bitcoin grafiğini açarak sizlere gösteriyorum. İşte diyorum ki, e, şuraya çarptı, buradan döndü, geldi buradan çarptı, şuraya döndü. Sürekli çalışan bir Fibonacci çizgisi, çizgimiz var bizim. Şimdi sen gelip de bu Fibonacci çizgisini tanımadan bu şekilde bir hareket gerçekleştirirsen ben gelirim sana short işlemi açarım. Yani kimse kusura bakmasın. E, bu saatten sonra zaten sürekli söylüyorum, bakın markete giren bir hacim yok. Hacimin emaresi bile kalmadı. Yani hacimin markette bir hacim yok arkadaşlar. Çok bariz bir şekilde hacim barları düşüyor. Giren hacim, e, gitgide düşüyor. E, herkes parasını çekme derdinde. Artık, e, yatırımcılar tatile mi çıkıyor bilemem. Yani, e, şu andaki durumdan bahsediyorum. Onun haricinde bakın ben daha öncesinde de bir A B C D formasyonu paylaşmıştım. Demiştim ki olur da sıfır altı yüz on sekiz çizgisinden dönersek ve daha sonrasında kademeli bir şekilde, bakın kademeli, bunu aynen bu şekilde söylüyorum ve yaşandı bu ben söyledikten sonra. Ee, önceki videolarımı izleyenler biliyor zaten. Bakın A B C D formasyonunun çalışması için yaşanması gereken senaryoda, e, bu düşüşten sonra çektiğimiz Fibonacci'den sonra ya sıfır altı yüz on sekiz ya sıfır yedi yüz seksen altı çizgisinden kademeli düşüşlerle otuz bir bin yedi yüz bandımız kırılırsa ben artık dedim ki e, A B eşittir C D formasyonu çalışmaya başlar. Bu bir harmonik formasyondur aynı zamanda.
E, bu formasyon hedefi dolayısıyla da yirmi dört bin dolar bandı gelebilir. Eğer ki bu yedi yüz seksen altı bandından bu şekilde bir düşüş yaşasaydık, yani merdiven şeklinde bir kademeli işte Fibonacci'ler kırılarak düşüşler yaşasaydık, bu sefer, e, yedi yüz seksen altıdan getirecektim hedefi buraya. E, yine düşüş bekleyecektim. Yani şu anda var olan bir formasyon üzerinden konuşuyorum arkadaşlar. Kafamıza göre bir şey söylemiyoruz tabii ki. E, onun da haricinde bakın benim söylediğim burada bakın bir tweet paylaştım demiştim az önce. Bir, e, garanti hamleler yapmak isteyenler için bu kanalın kırılımını bekleyebilirler demişim. Bu, e, orada neden bahsediyorum? Şu A B C D formasyonunu kaldırırsam eğer söyleyeceklerimi anlayacağınızdan eminim bu arada. Çünkü gerçekten çok basit kelimelerle anlatmaya çalışıyorum. Yani ben burada size, e, bakın madem göstereyim hepsini. R S I'de şu anda dört saatlik grafikte bir pozitif uyumsuzluk da var. Onu da göstermek, onu da göstereyim. Şimdi şuradaki, hatta şu fırça alalım. Bakın şuradaki diple şuradaki dibe iyi bakmanızı istiyorum şimdi. E, hatta ikisi arasında bir trend çizgisi çekersek şuradaki dip ve şuradaki dip arasında bakın fiyat değerlerinde diplerin düştüğünü görüyoruz. Fakat R S I'de dört saatlik grafikte fiyat değerleri arasında çok ufak da olsa, bakın çok ufak da olsa bir yükseliş. Yani, e, fiyat değerlerinin aksine bir hareket görüyoruz. Bu, e, pozitif uyumsuzluktur. Bu bir, e, boğa uyumsuzluğudur. E, onun da haricinde bir regresyon trendi çektiğimizde bakın isterseniz bunu elinizle paralel kanal, kanal yardımıyla çekin. E, ben şu şekilde kolaylık olsun diye regresyon standart sapmayı kullanarak bir kanal çekeceğim. Bakın bu kanalı çektiğimizde de şuradan kanalın alt bandına bir iğne atıldığını ve oradan tepki yiyerek tekrardan büyük ihtimalle kanalın, e, kanalı kırmayı dene-, deneyeceğini ben düşünüyorum. E, buradaki şimdi pozitif uyumsuzlukla bu kanalın yorumlanması nasıl olur arkadaşlar? Bakın ben söyleyeyim size. E, şimdi aslında şuradaki yükseliş hareketi zaten şuradaki pozitif uyumsuzluk hareketiydi. Bakın şurada, e, fiyat değerleri arasındaki, affedersiniz, e, şurada fiyat değerleri arasındaki, e, ters hareket aslında bizim dün akşam, e, dün gece yaşadığımız şu ufak yeşil mumların, e, göstergesiydi. Yani şuradaki yeşil mumlar, şuradaki iki tane yeşil mum şurada yaşadığımız ufak, e, boğa, boğa uyuşmazlığından kaynaklıydı. E, bunları söylemek istiyorum. Yani ben bunların her şeyini sizle paylaşamıyorum çünkü gerçekten, e, şimdi ben bir sürü indikatör, bir sürü formasyon çizerim burada. E, anlamı da yok bu arada o kadar her şeye bakmanın. E, belli başlı güvendiğiniz yöntemlerle, stratejilerle işleminizi yaparsınız. Ne kadar fazla şeye bakarsanız kafanız o kadar fazla karışır. E, anlam, anlamlı bulmuyorum o yüzden bu tarz şeyleri. Ben olabildiğince basit kelimelerle, basit cümlelerle sizlere, e, kendi fikirlerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum.
Ki e, içimde, vicdanım da çok rahat. E, yani diğer insanlar gibi burada düşerken insanlara umut satmıyorum. Çünkü ben e, ne görüyorsam onu söylüyorum. Ne işlem açıyorsam onu söylüyorum. Yükseliş beklediğim zaman, bakın ben yükseliş beklediğim zaman da yükseliş beklediğimi e, söylüyorum. Geçen ay, geçen ay ben yükseliş bekliyordum. Yani Bitcoin'de e, şu hareketler geldiğinde ben yükseliş bekliyordum. Sandım ki bakın kırk bir bin bandı burada kırılır, elli binlere kadar gideriz. Ethereum'da tekrardan bir zirve yaparız gibisinden fikirlerim vardı. E, o, ama o fikirlerim niye vardı? Çünkü çok güzel bir yükseliş gelmişti buradan. Dedim ki olabilir yani, neden olmasın? E sonra geldi, olmadı. Yani burada olmayabilir. Bu belki de şuralardadır. Yani dönemi tam şu anda hatırlamıyorum fakat yükseliş bekliyordum. Yani şu akümüle dönemi içerisinde e, kısa bir akümüle ile e, yükseliş bekliyordum. E, ufak da olsa bir rahatlama bekliyordum. E, olmadı. Yani olmadı diye de burada şimdi sürekli aynı fikirleri dayatmanın ne anlamı var? Yani şu anda güncel grafiğe ben baktığımda, bu grafiği okuduğumda şu anda gördüğüm tek şey e, düşüş. Yani bir hacim grafiği yok. Bak, bir hacim girişi yok. Bakın burada bir e, hacim barı var. Yani şuradan hacim grafiğini ekleyin. E, hacim profillerine bakın. Yani böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? dört saatlik grafikte dört saatlik hacim girişlerine bakın. Yani böyle bir hacim olabilir mi piyasada? Özellikle kripto paralar gibi volatil, yüksek volatiye sahip bir piyasada bu tarz bir hacim girişinde elbette ki piyasa düşecektir. Yani ben kendi fikirlerimi dediğim gibi aktarmaya çalışıyorum. Onun da haricinde geçenki videomda dedim ki piyasadan yükseliş bekleyebilmemiz için bir saman alevine ihtiyacımız var. Bakın bir saman alevi, bize ihtiyaç, ihtiyacımız olan tek şey bir saman alevi arkadaşlar. Nedir o saman alevi? E, bu saman aleviyle e, kripto paralar uçabilir. Ne demek istiyorum ondan bahsedeyim. Şimdi e, artık medyada gücü olan bir insan mı olur? E, veyahut işte elinde çok büyük e, paralar olan bir şirket e, veya hiç beklenmedik bir haberle Bitcoin şu tarz bir hareket yaparsa, işte otuz altı binlere bir hareket çekerse buradan yatırımcılar der ki bakın buna ben saman alevi diyorum. Bu sert bir şekilde bir çıkış yakalayacağız. Yani şuradaki bir çıkış gibi bir çıkış yakalayacağız. Ve buradan sonra insanlar umutlanıp tekrardan e, insanlar da gelip, yani acemi yatırımcılar da gelip buradan bir alım yapıp kırk bir bin lira atarsa bu sefer ne olacak? İşte bu e, YouTube'da veya Twitter'da e, paylaşım yapan insanlar diyecek ki ben de dahil, işte kırk bir bin bandımız kırıldı arkadaşlar, buradan sonra yükseliş bekleyebiliriz. İşte en son e, kıramadığımız bu kırk bir bin bandını bu sefer üstünde mum kapattık. Buradan sonra ben artık e, elli bin bantlarını bekliyorum diye herkes paylaşım yaptığında, medyada da bir haber değeri taşıdığında, işte Bitcoin uzun zamandır bir iki aydır bu fiyatlarda dolanıyor, sonunda kırk bini e, aştı gibisinden haberlerle bu saman alevi, ufacık bir saman alevi, e, kelebek et-, kelebek etkisi, hani böyle bir İnanış, inanış değil de şöyle bir olay vardır. Kelebek işte, e, bir yerde kanat çırpıyor. O kelebeğin kanat çırp-, çırptığı, e, rüzgarla, e, o enerji korunumuyla, yani kümülatif birikimle beraber başka bir ülkede fırtına çıkıyor gibisinden kelebek etkisi dediğimiz öyle bir etkiyle buradan, e, yükselişler gelebilir. Yani yükselişin de ardını alamayız, düşüşün de ardını alamayız. Bunlar hep aynı şekilde, özellikle kripto para piyasasında bu şekilde çalışıyor. Ben de bunları anlatmaya çalışıyorum. Şu anda e, hatta şundan da bahsetmek istiyorum. Bakın, e, bir kurbağa deneyinden bahsediyordum ben. Eski izleyicilerim be-, bilir benim. E, bir kurbağa deneyini söylüyordum ben eski videolarımda sürekli. E, bu altcoin'lerle alakalı, bu H O T'ta, işte Chiliz'de. E, şimdi onu Bitcoin yapıyor. Nedir bu kri-, e, kurbağa deneyi? Hatta günlük grafiği açalım arkadaşlar. Hatta çizimleri de kaldıralım. Bu kurbağa deneyi şu. E, bir kurbağayı alıyorlar, tamam mı? Şurada bir kurbağa olsun. Hatta bu kurbağa da, e, nasıl olsun? Yeşil olsun tabii ki mantıken. Yeşil bir kurbağamız var şurada. Şu kurbağa arkadaşlar. Daha sonrasında şurada bir kazan oluyor. Bu kazan da beyaz olsun. E, bu kurbağayı bu kazana, kazanın içine atıyorlar. Ama bu kazanın içinde kaynar su var. Yani fokur fokur kaynayan bir su var. Bu kurbağayı bu kazanın içine attığınızda görüyorsunuz ki kurbağa canavliyle kendini dışarı atıyor. Fakat aynı deneyi daha sonrasında gidiyorlar. Bu kazanın içine ılık bir su koyarak yapıyorlar ve kurbağayı tekrardan içine atıyorlar. Kurbağa diyor ki oh su ılık, ben burada yavaş yavaş yüzeyim diyor. E daha sonrasında bu kazanın altını yakmaya başlıyorlar. Bu ılık su dolu kazanın altını buradan yavaş yavaş yakmaya başlıyorlar. Kazan yavaş yavaş ısınıyor. E bizim kurbağamız da yazık. E, ılık suda yüzdüğünü sanarken anlayamıyor. Çünkü kurbağa yani anlayamıyor suyun ısındığını. Ve bir süre sonra su o kadar ısınıyor ki e, kurbağamız bizim pişerek ölüyor. Şimdi ben bunu niye anlattım? Bakın biz kurbağada arkadaşlar, biz burada kurbağa olduk. Bizi burada kurbağaya düşündür-, dönüştürdüler. Ben de dahil. Hepimiz kurbağayız. Yani bunu kabul edelim. Özellikle kripto paralarda, e, gerçekten terste kalmayan insan sayısı, e, ben açıkçası nasıl söyleyeyim? Yani şuradan çıkan, şuradan tekrar giren, şuradan tekrar çıkan, şuradan tekrar giren, şuradan tekrar çıkan bir insan, öyle bir, e, insan olsa zaten haberimiz olsa olmaz. Yani adam milyoner olmuştur zaten. Öyle bir şey yok. Tamamen riskli bir piyasa. Tamamen riskli işlemlerden oluşan bir piyasa. E bizi kurbağaya dönüştürdüler. Suyu yavaş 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 kaynattılar. E şu anda su acaba, şimdi burada diyeceksiniz ki e biz ölüyoruz. Kurbağa, kurbağaysak öldük yani biz. Bunu diyebilirsiniz. E şimdi biz arkadaşlar kurbağa değiliz yani. O kurbağaydı, biz insanız. O yüzden burada duracağız, bakalım neler olacak. Dediğim gibi Şimdi bu e, hikayeyi de anlattıktan sonra bağlayamadım fakat ya anlamışsınızdır tabii kısa mantığı. Burada benim beklentim şu an için piyasada bir hacim girişi olmamasından, A B C D formasyonunun çalışma prensibinden, e, yani ve piyasadaki gerçekten kötü haberlerin artmasından kaynaklı e, bir düşüş gerçekten de bekliyorum. Fakat bu benim videonun da başında söylediğim gibi kripto paralara olan inancım hakkındaki bir e, değişime sebep değil. Ben hala daha spot cüzdanımda oldukça yüklü miktarlarda, tabii ki bu kimine göre yüklüdür, kimine göre değildir. Bana göre, e, benim bütçeme göre oldukça büyük miktarlarda elimde e, bir sürü kripto para mevcut arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemek istiyorum açık yüreklilikle. Dediğim gibi kendi bütçeme göre tabii ki. Aranızda şimdi kimler vardır, kimler yoktur bilemiyorum. Fakat dediğim gibi benim söylemek istediklerim bunlar. Yani şu an için e, kimsenin şundan şüphesi olmasın. Bu, bu fiyattan alan adam seneye veya iki sene sonra, hadi üç sene olsun, e, kesinlikle kar içinde olacak. Yani bundan ben bunun aksini söylemiyorum zaten. Benim burada söylediğim bir aylık bir senaryo. Yani en iyi, en kötü ihtimalle pardon bir aylık, yani belki bir haftalık, belki iki haftalık, belki üç günlük bir düşüş yaşayacağız. Yani ben kendi analizimi paylaşıyorum. Dediğim gibi bunlar uzun vadeli analizler değil. Ben kripto para yatırımcısıyım. En başında da söyledim zaten. Artık aynı cümleleri de tekrar etmeye başladım. E, piyasayla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Bu arada bir eğitim videosu, eğitim serisi çekiyorum arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. E, eğitim serisine de devamı gelecek. E, bir geçenlerde bir şey paylaşmıştım, anket paylaşmıştım. YouTube üzerinden eğitim videolarımı, analiz videolarımı gibisinden. E, burada yüzde altmışa yüzde kırk analiz videoları geldi, çıktı. Yani tabii ki ikisini birden paylaşacağız. Sıkıntı yok. Yani ben sadece fikirlerinizi almak istedim. Yani o sebeple paylaşmıştım. Dediğim gibi eğitim videoları kesinlikle hız kesmeden devamı gelecek ve bu seri bitecek. Kimsenin şüphesi olmasın. Yakın zamanda bir hafta içerisinde al sat stratejileriyle ilgili videolar çekmeye de başlayacağım. Bu videolarda bana destek gösterirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Videoyu buraya kadar da izlediyseniz videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Bol kazançlar.